Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrar <laughs> ya oğlum, oğlum bu benim halim ne böyle ya? Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda çok zayıfım. <laughs> Oğlum üç kilo falan olmam lazım ya. Ya da üç buçuk dört kilo falanım ya. Bu ne la böyle ipinceciyim. Arkadaşlar bugün spor yapma simulator oynayacağız. Yani lifting simulator oynayacağız arkadaşlar. Hani böyle dumbbell kaldırırlar ya, onun simulator'ını oynayacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. Umarım hoşunuza gider. Gerçekten çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Yani şu tipten bile gerçekten çok eğlenceli olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi elimizde bir tane kalem var. Şimdi bu kalemi kaldıra kaldıra kas yapacağız. Oğlum kalem kaldırarak kas mı yapılır lan? <laughs> Ya çok komik ama çok eğlenceli bir oyuna benziyor bu oyun ya. Şimdi böyle böyle kas yapıyoruz değil mi? Zaten bu oyun mantığını zaten çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Aynı hani kitap okumada kafamız büyüyordu ya. Bu da onun gibi arkadaşlar, spor yapıyoruz ve bu şekilde büyüyoruz. Şimdi sele bir gidelim. Şunları bir satalım. Oğlum bura ne kadar kalabalık la. Tamam, şu anda otuz tane altınımız var arkadaşlar. Market nerede? Marketimiz de burada. Markete gidelim bakalım bir. Şimdi ağırlık satın alabiliyoruz. Çubuğa geçelim bakalım. Şimdi kalem çok... Mouse mu? <laughs> Ya oğlum ya. Bir de genetiğimizi güçlendirelim arkadaşlar. Şu anda maksimum otuz genetiğimiz var. Bunu satın aldığımızda şu anda maksimum yüz oluyor arkadaşlar. Ve yüze kadar kasabiliyoruz. Bu arada burada Robux'ta satılan şeyler var ve stage bir falan aldığımızda hızlanıyoruz, güçleniyoruz. Fakat bu sefer de rebirth olmuş oluyoruz. Yani ta en başa geri dönüyoruz arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi çubuğumuzla beraber kasılmaya devam <laughs> edelim. Kas yapmaya devam edelim. Oğlum adamlar ne kadar büyük, kocamanlar ya. Bir de bu arada ünvanlarımız var arkadaşlar. Şu anda benim ünvanım görmüş olduğunuz gibi şurada yazıyor Stickman. Ya Stickman ne oğlum ya? Çubuk adam yani. Allah'ım çubuk adamım ya. Şunlara bakalım bakalım. Oha şurada Hulk var. Hulk. Aa. Ne oluyor? Ve rank atladık arkadaşlar. Yani rütbeye atladık ve görmüş olduğunuz gibi skeleton olduk. Skeleton da iskelet demek arkadaşlar. Artık çubuk adam değiliz ama iskeletiz. Sanki aralarında çok büyük bir fark varmış gibi. Neredeyim ben? Buradayım. Şimdi şu çubuğu bir değiştirebiliyor muyum? Bakalım bir. beşmiş bunun parası. kırk beşe bir tane mouse alalım arkadaşlar. doksana da su alabiliyormuşuz. Durun şimdi şu mouse'da birazcık daha şey yapalım bir. Kas yapalım. Mouse daha ağır arkadaşlar. Benim mouse'uma da hiç benzemiyorum ya. Benim mouse'um daha güzel bundan. Ama mouse'la kas yapan da yani ne bileyim yani. <laughs> Allah'ım mouse'la kas yapıyoruz ya. Oo bakın burada da çok yüksek olmayan, şunlar gibi çok yüksek olmayan bir tane abimiz var. Aa spor salonu varmış da, şu spor salonunun içine bir girelim bakalım. Evet giremiyoruz, harika. Ve mouse'la çok hızlı kasıldık. Hemen yüz olduk arkadaşlar. Hemen bunu da satalım. Bu arada iyi güçlenmeye başladık. Şimdi şuraya bir gelelim tekrardan marketimize arkadaşlar. Şuradan yeni bir tane güçlü şey alalım. Tamam su olur. Su daha ağır muhtemelen. Bu ne? Oo futbol topu. Tamam futbol topunu yükselteceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce şunda bir hızlı. Oha ondan veriyor. Bayağı fazla veriyor. Durun o zaman biz futbol topuna geçmeden önce bir de şeyi alalım arkadaşlar. Şimdi şunu bir sat kardeşim, tamam mı?
Gidelim bir genetik alalım ya. Şu genetiğimizi bir fullleyelim arkadaşlar. yirmi beşe bunu aldım. Hatta yetmiş beş daha verip bir K yapıyorum arkadaşlar genetiğimi. Şimdi futbol topu ne kadar, ona da bir bakmak istiyorum. Futbol topu da yüz seksen yedi buçuk altın. Tamam, yüz seksen yedi buçuk altını muhtemelen hızlı bir şekilde bitiririm arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen kasmaya devam edelim. Bir de şu sağa sola bakalım. Bu arada şuralara balkabaklar falan koymuş ya Cadılar Bayramı için de. Cadılar Bayramı biteli kaç gün oldu oğlum ya. Neredeyse bir hafta oldu artık ya. Oğlum adamlar rütbeleri çok iyi ya. Şurada Hulk var, tamam mı? Mustican Hulk arkadaşlar. Şurada bir tane Legend var. Yani Legend de efsanevi demek. Allah'ım. Ve yine rütbe atladık ve arkadaşlar skinny olduk. Skinny de demek zayıf demek. Şu anda zayıfız. Tamam, iyi iyi. Hiç yoktan en başta çubuk adamdık, sonra iskelete döndük. Şu anda zayıfız. Tamam, güzel. Güzel, yavaş yavaş kilo almaya başladık arkadaşlar. Yavaş yavaş. Biz bir oha oğlum bunlar neler ya. Şurada Everest var. Bu nasıl bir rank oğlum? Everest diye rank mı olurmuş la? Vay arkadaşlar, adam Everest dağı gibi arkadaşlar. Kocaman olduğu için muhtemelen buna böyle bir rank vermişler gerçekten. Bu adam da ne kaldırıyor peki? Pasta kaldıran var. Bunlar ne oğlum? Bina kaldırıyor lan adam. Oha, apartman kaldırıyor. <laughs> Allah'ım ya. Ben burada şurada küçücük su şişesini kaldırıyorum arkadaşlar. Bu adam koskocaman binayı tutmuş kaldırıyor oğlum. Kaç senedir oynuyorsunuz lan bu oyunu bu arkadaş ya. Yalnız oyun gerçekten hoşuma gitti. He bu arada yumruk tekme falan var. Şunları bir deneyelim mi ya? Şimdi gelip şuna bir yumruk atıyorum ben. Aa, ne oluyor lan? Aa, arkadaşlar barışçıl mı? Bunun da sanırım şeyleri var. Evet evet, insancıl var, arkadaşça var, savaşçı falan diye bize rütbe veriyorlar. Anladım. Şu an bizi buluyor oldu mesela. Evet, harika. Şimdi biz savaşçı öldüğümüz için savaşçılar da gelip bizi öldürebilir doğal olarak mantıken. Tamam, tekrardan normale döndük. Allah'ım ya, bir daha var ya kimse yumruk falan atmayacak arkadaşlar. Sonra gelip bizi öldürüyorlar ya. Şimdi abicim bir ortalıkta çekilin, ben bir markete bir gidebilir miyim? Heh, burada yolumu kaybediyorum da ara sıra. Şimdi markette futbol topumuzu bir alalım. Hatta futbol topunu bırakıp direkt ben şuradan bir tane de şişe aldım. Aa, matematik kitabı var lan. Şu matematik kitabını almam lazım. Acilen altı yüz lazım arkadaşlar. Şimdi bu ne kadar veriyor? yirmi yirmi veriyor. Çok güzel, çok güzel. Ve yine rank atladık. Az önce hani zayıftık ya arkadaşlar. Şimdi tin olduk. Tin de zayıfın bir üstü yani. Yine zayıf aslında. Çok da bir şey değişmedi. Tamam, gayet güzel ilerliyoruz. Biraz da kasıla kasıla ilerlersek çok daha güzel olacak. Oha, adam market sepeti kaldırıyor lan. Market sepeti mi varmış yoksa markette? Tamam, şimdi altı yüz doksan iki oldu paramız. Ben şu gidip şişeyi değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Ve gidip şuradan matematik kitabını alıyorum. Matematik kitabı bakalım ne kadar verecek. otuz iki otuz iki veriyor. Oğlum vurma işte, vurma ya. La ben niye öldüm? Yani benim ölmem gerçekten çok saçmaydı arkadaşlar. Ben burada normal normal kasılmaya çalışıyorum abicim. Beni niye öldürüyorsunuz ya? Durun bir sağa sola bakalım ne var ne yok diye arkadaşlar. Oğlum burada hiçbir şey yok lan. Örümcekler falan var. Bunların hepsi Cadılar Bayramı özel arkadaşlar. Normalde bu oyunun burası böyle değildi ya. Bu oyunun lobisi, haritası böyle değildi bence. Ben öyle hatırlıyorum yani bir birkaç kere görmüştüm ama hiç girmemiştim daha önce. Cadılar Bayramı'na özel böyle bir şey yapmışlar. Acaba bu Cadılar Bayramı temaları ne zaman bitecek arkadaşlar Roblox'ta? Tam olarak bilmiyorum da bütün oyunlarda var yani. Bir K olduk arkadaşlar. Hemen bunu satalım. Ve efsane para kazandık lan matematik kitabı sayesinde. O zaman gidelim şunu alalım. Aa, Arkadaşlar kova var burada. Kovayı almam lazım. Kova gerçekten ağır muhtemelen. Şimdi bir kasılmaya devam edelim. Hemen hızlı bir şekilde kasılalım. bin iki yüz yapmam lazım parayı. Hemen bir bin iki yüz olsun. Tamamdır. bin iki yüz oldu arkadaşlar. Şuradan gidip şu su kovasını alıyorum. Bakalım su kovası ne kadar verecek. Bu arada genetiğe bakalım. yüz altmış ikiymiş. Tamam, bunu hemen yaparız şimdi zaten. Su kovası ne kadar veriyor? kırk sekiz kırk sekiz. Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok hızlı kasılıyoruz lan. Aha yanımızda bir tane adam var arkadaşlar. Bunun leveli ne? Aha bu normal. Bak biz zayıfız, bu normale dönmüş arkadaşlar artık. Tamam yine bir sürü paramız var arkadaşlar. Hemen bir şu genetiğimizi fulllemek istiyorum, tamam mı? üç yüz yetmiş beşe de bunu verdim. sekiz yüz lazım. sekiz yüze de şu Tiger'ı alacağım arkadaşlar. Şu anda beş K limitimiz var. Bunu on K'ya yapmam lazım çünkü önemli yani. Tamam paramız bir K oldu. Hemen sekiz yüze gidip şu genetiği de alıyorum. Ve aa V I P'ler varmış lan. Tamam şunu bir alalım. Bu arada V I P ne kadar? yirmi K. Peki bu ne kadar? E bu da yirmi beş K oğlum. Çok da büyük bir fark yokmuş yani aralarında. Her neyse. Şimdi acilen artık level atlamam lazım. Tin olarak kaldım oğlum ya. Zayıf değilim artık. Kiloluyum baksanıza, normale döndüm oğlum ya. Hatta daha fazla güçleniyorum artık. Kas yapmaya başladım yani. Zayıflıktan kurtuldum, kas yapmaya başladım. Bu hala bana diyor ki zayıfsın sen diyor ya. Oho. Bunda kasılmak acaba yıllar sürer mi ya? Abi de bir saniye istatistiklerimize bakalım arkadaşlar. Evet hiçbir şey anlamadım istatistiklerde. Harika. Bu neymiş? He oyuncu öldürme şeyi. Robux'a satılıyor sanırım. Bir de burada yetenekler falan var. Tamam başka da bir şey yokmuş zaten. Kasılmaya devam etme. Aha! Aa evet evet evet. Ve artık normal olduk. Çok güzel oldu be. Artık rütbe atlamanın zaten vakti gelmişti arkadaşlar ve artık normaliz. Gayet güzel. Yalnız bir şey diyeceğim. Benim kafam bu vücuda göre hep orantısız kalıyor ve küçücük kalıyor oğlum. Sizin nasıl böyle oluyor ya? Baksanıza bununki orantılı arkadaşlar. Niye bunların kafaları da büyüyor? Benim kafam niye büyümüyor acaba ya? Çok garip lan. Oha, aa, ne oluyor ne oluyor? Yine rank atladım lan. Oha oğlum ne öldü lan böyle? Arkadaşlar terbiyeli öldük lan. Terbiyeli tavuk. Bir tane reklam vardı. Terbiyeli tavuklar, terbiyesiz tavuklar diye öyle bir reklamdı. Şu anda terbiyeli olduk arkadaşlar. Ne alaka bilmiyorum ama yani artık normalin bir üstüne çıktık ve kaslı olmaya başladık gibi duruyor yani artık. Yani bence de bunun zamanı gelmişti ve bu arada altı bin beş yüz puanımız birikmiş. Oha yürüyüşüm falan yavaşladı lan. Şunu bir satalım artık arkadaşlar. Ve gidip artık şu yeni şeyi almam lazım, tamam mı? Şu markete gideyim bir o yeni şeylerden almam lazım. Ağırlıklardan arkadaşlar. Çünkü bununla hiç kasılmıyor. Oğlum nerede market ya? Allah'ım yolumu kaybettim. Herkes burada o kadar bekliyor ki arkadaşlar yolu kaybedebiliyorsunuz çok mantıklı olarak. Anda şurada buldum tabi. Merhaba abi, sen güçlü bir abiye benziyorsun. Zaten rankında güçlüymüş. Stroke yani. Çok güzel. Hemen buradan tahta var arkadaşlar. Tahtayı satın aldım. Hatta gidip gitarı satın aldım. Aha masa var bir de arkadaşlar. Masayı falan da satın alacağız tabii ki de. Yavaş yavaş oluyor her şey. Genetiğimizde de ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz. Tamam. Şimdi rankımız acaba bizim de güçlü ne zaman olacak bilmiyorum. Gitar kaldırıyoruz, çok güzel. Ben gitar çalmayı da çok severim arkadaşlar. İstiyorsanız size bir hemen bir tane gitar çalayım şurada. <laughs> Ama nasıl çalacağım ki oğlum? Gitar orada tutulmuyor oğlum, gitar yanlış tutuyorum ya. Ama kas yaptığım için şu anda onunla uğraşamam sanırım.
Ve ilk defa bu kadar güçlü oldum arkadaşlar. Şu anda on bine çok yaklaştık. Ve on bin olmamıza ramak kaldı artık. Kaç tane daha almamız lazım ve son bir taneyle de on K olduk arkadaşlar. Şu anda en güçlü şeyimizdeyiz. En güçlü halimizdeyiz. Tabii ki daha böyle D N A'mızı falan değiştirecek. Tabii ki daha güçlü olacağız ama hatta şunu bir satalım ya, gelin. Of be, bir sürü para verdi. Şimdi şuradan bir markete girelim arkadaşlar. on bir K altınımız var. Baya fazla altınımız var. Bakalım neler alabiliyoruz. Şimdi bir tane masa alabiliyoruz. Şey masa demişim, sandalye alabiliyoruz. Hatta bir tane yirmi beş K'ya şeyimizi yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Genimizi yükseltebiliyoruz. Tamam, o zaman genimizi bir yükseltelim yirmi beş K'ya. Burada da otuz beş K'lığı var da şu anda bunun param yetiyor ama olsun, ben yine de almayacağım. Burada Robux harcanan şeyler vardı zaten. Şuradan bir masamızı alalım arkadaşlar. Bundan sonra ne varmış? Market şeyi varmış zaten. O şeyde de görmüştük. O zaman biz bir de gidip üç bine şu genetiğimizi de alalım arkadaşlar ve tüm paramızı harcamış olalım. Şu anda genetiğimizin sınırı otuz beş K ve elimizde de masa var arkadaşlar. Masada yüz yirmi dört veriyor. Bayağı güçlendik yani. Bu arada şunun canı çok az. Şunu öldürebilir miyim lan ben? Öldürdüm mü la? Ya benim bir şeyim eksiliyor, ben bunlara böyle vurdukça ama neyim eksiliyor bilmiyorum ya. Arkadaşlar biz en iyisi millete bulaşmayalım ya. Bunun yuvarlası bilenler varsa yorumlara yazsın oğlum ya. Ben vurdukça benden bir şeyler eksiliyor. Her neyse. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü oyun gerçekten güzel ve eğlenceli arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız sizden bu videoyu üç bin like bekliyorum. Eğer üç bin like gelirse hem Roblox'a gidip şuradan bir şeyler satın alabiliriz. Şuradan dönüş ve transform şeylerini falan da alabiliriz arkadaşlar. Burada shop'ta da bir sürü Game Pass'ler var. Bunların da hepsini alabiliriz. Yani bayağı güçleniriz ve muhtemelen oyunun birincisi falan olmaya çalışırız yani. Umarım hoşunuza gitmiştir. Artık bir sonraki videoda gö- görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Ve eğer hala abone değilseniz de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.